Platformu doğru mu yoksa yanıltıcı mı, yatırım yapmaya değer mi?
BOTAŞ yatırım için en iyi platform.
Türk hükümeti resmen yeni bir yatırım platformu başlattı. Artık ayda üç yüz bin lira kazanmak için telefona, internet erişimine ve platformda işlem yapmaya başlamak için yedi bin lira yeterli. Yatırımcılar zaten sonuçlarını paylaşıyor.
Bu platformda bir haftada yüz bin T L kazandım.
Türk petrolüne yatırım yaparak bir ayda
Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Dinliyorum.
Mehmet Bey'le mi görüşüyorum?
Evet.
Evet. Neyi kaydediyorsunuz? Onu bir bana söyler misiniz lütfen?
Aa, senin gibi geri zekalıları işletmek için YouTube kanalıma içerik üretiyorum.
Evet. Çok güzel, çok güzel.
Evet. Bu namussuzluğu bırak, tamam mı?
Evet. E, iyi. Sonra ne, ne olacak?
Ha, ne olacak? Sence ne olacak?
Ne Evet. Benim tehdit mi ediyorsunuz?
Sen ne yapıyorsun? Sen onu söyle önce. Tehdit ediyorum lan seni.
Yok, beni tehdit... Hayır. Beni mi tehdit ediyorsunuz?
Evet.
E, buyurun size dinliyorum. Tehdit edin. Bakın.
Ben seni dinliyorum. Söyle bakalım.